Evet sevgili gençler, bu ders konumuz sığaç devre problemleri. Bu ders örneklerle geçecek yani. Şimdi birinci örneğimiz X ve Y sığaçlarına ait potansiyel fark yük grafiği şekil 1'de verilmiştir. Şekil 2'de ise bu X ve Y'den arkadaşlar bir devre kurulmuş. Bu devrede biriken elektriksel potansiyel enerji diyor. Acaba elektriksel potansiyel enerji kaç mikro jüldür? QV grafiğinden ne yapabiliriz biz? Tek tek arkadaşlar bunların sığalarını bulabiliriz. Mesela X sığacı için SIĞA ifadesi CX'imiz nedir? O yük 80 mikrokulomb, bakın 80 mikrokulomb yükü 10 voltla biz bunu besliyoruz arkadaşlar. Buradan 8 mikrofarad çıktı. Y'ye geldiğimizde bu Y doğrusundan yola çıktığımızda orada 60 mikrokulomb görüyoruz ve bu arkadaşlar 60 mikrokulombu 15 voltla beslemiş. Tamam, Y'nin de sığası arkadaşlar 4 mikrofarad. Şimdi bulduğumuz bu değerleri gelip burada yerleştirelim. Burası 4 mikrofarad, 4 mikrofarad, 4 mikrofarad. Bakın 3 tane Y sığacı kullanılmış. Burası da 8 mikrofarad ve 8 mikrofarad gençler. Bunları böyle yazalım. Şimdi bunların ikisi seri bakın. Seri olduğu zaman ne yapıyorduk? Yükleri sığaları çarpıp toplamlarına bölebiliyorduk. Ya da n tane özdeş sığ varsa bir tanesinin sığasını sayıya, yani iki taneye böldüğümüzde burası 4 mikrofarad çıkıyor. Peki 3 tane paralel bizim elimizde bu defa sığacımız var. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada doğrudan topluyorduk. Tamam, bunların doğrudan toplamını yapalım. Ne oldu? 12 mikrofarad. Şimdi devremizin yeni durumu şu. Burada bir 4 mikrofaradımız var. Burada bir 12 mikrofaradımız var. Seri ise ne yapıyorduk tekrar arkadaşlar? Çarpalım, toplayalım. 4 çarpı 12 bölü 4 artı 12'den 48 ve 16 3 mikrofarad. C eşimiz bu. Bizim devremizdeki eşdeğer sığamız bu arkadaşlar. Şimdi biriken enerji. Biriken enerji QV grafiği için biz altta kalan alan demiştik. Tamam. Enerjimiz potansiyel QV bölü 2. Q gördüğümüz yere VC yazınca da V kare C bölü 2 demiştik. V kare C bölü 2. Besleyen voltajımız ne kadar? 20 volt. Tamam. 20 voltun karesini alıyoruz. 20 voltun karesini alıyoruz. C değerimiz, C eş değerimiz 3 mikrofarad. Sonra 2'ye böleceğiz. Burası 400, yarısı 200. Buradan 600 gençler mikro joule. Bizim devremizde biriken toplam enerji. İkinci örneğimiz, burada bir X devre verilmiş. X'in yükünü Q, elektriksel potansiyel enerjisini U diye tanımlamış. Peki diyor Y'nin yükü nedir? Z'nin enerjisi nedir? Şimdi bu değerleri gelip burada yazalım. X'in yüküne Q demiş.
Enerjisine U demiş. Şimdi biz harf verdiğimizde buradan KK diye gelelim. Bakın burası K olsun, burası L olsun, burası da M olsun arkadaşlar. Bizim devremiz KLM. KL arasına bağlı olanlar paraleldir. Paralelde voltajlar aynıydı. Buralara VV yazıyorum. V ile C'nin çarpımı Q'yu veriyor. Buradaki Q değerimiz, buradaki Q değerimiz V ile C'yi çarparak bulduk. Buraya geldik. VC çarpımından dolayı ben buraya 5Q yazabilirim. Yükler toplamını ana kola ben aktarabilirim. Burası 6Q. Peki 2C'yi hangi voltajla çarpmalıyım? 3V ile. Demek ki burası 3V'lik bir potansiyel farka sahip. Tamam. Şimdi Y'nin yükünü bulduk. Bakın burada yazıyor. Hemen 5Q diye şuraya yazalım. Z'nin enerjisi diyor. Şimdi enerji QV bölü 2. Enerjimiz QV bölü 2. QV grafiğindeki o üçgensel alanda. Burada Q'yu V'yi çarpıyorum ve 2'ye bölüyorum, U çıkıyor. Burada 2 sabit zaten. O zaman U enerjisi orantılıdır QV çarpımıyla. Peki Z'nin enerjisi için baktığımızda diyebiliriz ki Q'su 6 arkadaşlar. Bunun V'si 3. Dolayısıyla çarptığımda 18 QV'ye 18U diyebilirim. Evet, şimdi geldik yeni bir örneğimiz. Evet, bu örneklerde şunu amaçlıyorum. Yük voltaj dağılımlarını özellikle bize kavratan örnekler. Bunları bu şekilde düşünelim. Bundan sonraki iki örnek en azından böyle. K ve M'in diyor yükler oranı için ne söyleyebilirsiniz? Paralelde ne demiştik gençler? Paralel olduğu zaman biz voltajlar aynıdır diyorduk. Buraya V verirsek burası da V'dir. Bunlar çünkü paralel kollar. Yük yerine VC. Buradaki yükümüz 3VC, buradaki yükümüz 6VC. Bu ana kol ne olmalı? 9VC olmalı. O yüzden buranın voltajına 9V dedik. Şimdi şu ara bakın voltajlar kaç tane olursa olsun bir tanesini alıyoruz. Burada bir V var. Sonra bu araya geldiğimizde 9V var değil mi? Burada da 9V var. Tamam. Toplamda 10V. Şurası 10V olmak zorunda arkadaşlar. Burası 10V olmak zorunda. Peki bunlar seri kondansatörler olduğuna göre VC çarpımlarının aynı olması gerekiyor. Yani ben buraya 3V üssü desem buraya 2V üssü demeliyim. 5V üssüyü 10V'ye eşitleyebilirim. Yani bu 5V üssü 10V ise her V üssü benim için 2V'dir. O zaman buranın voltajına 6V, buranın voltajına 4V geliyor. Peki yükler oranı K'yı bulduk şurada. Yükümüz V ile C'nin çarpımı, yani burası 6VC. M'nin ise arkadaşlar VC çarpımı 4 kere 3 12VC. Dolayısıyla buradan ne geldi? Yükler oranı 1 bölü 2 geldi.
Geldik B şıkkına. Enerjiler oranı demiş. Şimdi enerjiyi biz V kare C bölü 2 diye yazabiliriz demiştik. V kare C bölü 2 diye yazabiliriz. O zaman benim için enerji nedir? V kare C ile orantılıdır. L'nin bakın enerjisi 9V kare çarpı C ile orantılıyken N'nin enerjisi 6V'nin karesi, 6V'nin karesi çarpı 2C bununla orantılıdır. Tamam. 9'un karesi, şuradan devam edelim. 9'un karesini almayayım. 9 çarpı 9 yazalım. Bölü. Burası da 6 çarpı 6 çarpı bir de 2 var. Sadece katsayılarını kullanıyorum. Dikkat edin. Buradan 9 ile 6 3'e 2. Yine 9 ile 6 3'e 2 sadeleştirdiğimde bizim oranımız 9 bölü 8 arkadaşlar. Evet. Bir sonraki örneğimiz X, Y noktaları arası potansiyel fark 8 volt ise X, Y noktaları arası potansiyel farka 8 volt dersek arkadaşlar. Şimdi bunun tamamı, buraya da bir Z yazalım isterseniz. Yani X'ten Z'ye kadar olan bölüm 20 voltmuş. Burada da 20 volt olması lazım. O zaman şuradan başlayıp buraya geldiğimde ben ne yazabilirim? 12 volt yazmalıyım. Peki yük denen şey bu V ile C'nin çarpımı. Bunun yükü 48 VC. Ben Q diyeyim, VC benim için Q demek olsun. Burası 48 Q mesela yük olaraktan. Buraya geldiğimde hem 3J hem de CK nereden besleniyor? 12V'den besleniyor. Peki bunun yükü 3 ile 12'yi çarptığımda 36 VC, 36 VC yani 36 Q oldu. Peki ana kol 48 Q olduğuna göre iki kola ayırdığımızda biz bunu buraya ne kaldı? 12 Q kalmış oldu. Bunlar 12 volt, 12 volt. Bunun da voltajı 12 volt. Peki C'si ne olmalı arkadaşlar? 1C yazarsam 12 VC 12Q olmuş oldu. Cevabımız buradan 1C sevgili gençler. X'in yükü 30 mikrokulomb ise, şimdi yükümüz 30 mikrokulombmuş. Buraya not edelim. 30 mikrokulomb. Yük, burada SIĞA değerimiz var. X'in Cx'i kaç? 6. Benim için yük değeri nedir? Qx'imiz Vx çarpı Cx'tir. Yani 30 mikrokulomb. Bunun voltajını bulmaya çalışıyorum. Cx değerimiz 6 mikrofarad. Buradan Vx voltajı için ben 5 volt buldum. Tamam, burası 5 volt çıktı bakın. Peki aynı kol üzerinde yüklerin aynı olması gerekiyor. Yani bunun da yükü ne olmalı? 30 mikrokulomb olmalı. Peki bu yükü ben voltajı 3 ile çarptım. Yani bunun voltajı 10 voltmuş demek ki. 10 voltmuş. Ki 3 ile çarptım, 30 mikrokulombu buldum. Buraların voltajları şöyle baktığımızda 5 ve 10. Peki bunun voltajı 15 volt olmak. Çünkü paralel kollar olduğu zaman bakın KK K diyelim. Buraya da L, L dersek K'dan L'ye kadar olan kısım şurada görülüyor. Buraya da KML demiş olalım. Evet, buraya geldik. Buraya da bir P harfi koyalım. Burada bir tanesinin yükü o kolun yükü oluyor. Yani 30 mikrokulomb. Aşağı geldiğimde V ile C'yi çarparsam bu kolun yükü arkadaşlar, bu kolun yükü 60 mikrokulomb. Buranın yükü 60 mikrokulomb. Bu yüklerden sadece biri, bakın dikkat edin, 30 mikrokulomb. Toplamda 90 mikrokulomb olması lazım. Yani ben buraya 6 volt verirsem ne olmuş oldu? 90 mikrokulomb oldu ana kol yükümüz. Y'nin potansiyel farkını sormuş. İşte burada bulmuştuk onu. 15 volt. Z'nin potansiyel enerjisi. Z'nin potansiyel enerjisini bulmak için arkadaşlar voltajı biliyorum. Dolayısıyla V kare çarpı C bölü 2'den ne yapabilirim? Bulabilirim. Bu voltajımız 6'nın karesi. C'miz 15 bölü 2'den 36'nın yarısı 18 oluyor. 15 ile çarptığımda 240 arkadaşlar mikro joule bulunmuş olur. Evet sevgili gençler. Evet, burada bir yorum sorusu var. Dikkat edersek şekil 1'de X, Y'yi seri bağlamış. B şıkkında ise ne yapmış? X, Y'yi paralel bağlamış. Sonra şekil 2'ye geçerken Y'nin plakaları arasına dielektrik sabiti daha büyük olan, şurada yazıyor bakın, boşluğa göre daha büyük olan bir yalıtkan yerleştiriyor ve diyor ki bu devreleri yorumlayın. Şimdi gençler bunları özdeş olduğunu düşünürsek buralar CC olsun. Ben bu voltajı buraya dağıtırken V bölü 2, V bölü 2 dağıtabilirim. Çünkü yükler yani VC bölü 2, V ile C'nin çarpımı, bunun da VC bölü 2 olması lazım. Şuraya geldiğimde bu C halen devam etsin. Araya epsilonu koyduğumda ne oluyordu? Epsilon A bölü D'den dolayı bu arttığı an ilk durumda E sıfırdı. Şimdi E yapmak yani iki katına çıkarmış olalım mesela. Bu C 2C olmuş olsun. Peki şimdi bunun voltajı buraya V üssü versem burası ne olur? 2V üssü. Şimdi bir şekilde arkadaşlar devrede biz sığaçlarla oynarsak asla pilin gerilimi değişmiyor. Bakın bu sabit kalıyor. Yani değeri neyse her zaman o. Ama bunun sığası arttığı için 2C olduğu için ne olacak? Yük dağılımları değişebilir. Bu V halen daha arkadaşlar ilk durumla aynı. Buna 3V üssü dersem V üssü gördüğüm yere V bölü 3 yazmalıyım. Buraya da ne yazmalıyım? 2V bölü 3. Buradan mesela yük VC bölü 2 iken buradaki yük 2VC bölü 3. Mesela yük ne olmuştur buraya gelirken? Yük arkadaşlar artmıştır gibi yorumlar yapabiliriz. Enerjiyi de gene V kare C bölü 2'den yorumlayabiliriz. Mesela burada C'si sabit kalmış X'in, V'si arttığı için enerjisi artmıştır gibi yorumlar yapılabilir. B'ye geldiğimizde bakın bu paralelken yine CC diyelim. Burada C'ye 2C çünkü yalıtkan koyduğumda artıyordu C değerimiz. Voltaj hiç değişmeyecek. Halen ve halen ve bakın hep V.
Ne oldu peki burada? Bu kolun yükü değişmedi mesela. X'in yükü niye VC'ydi? Halen VC. Enerjisi de değişmemiş oldu. Ama Y'ye baktığımda yükü VC'ydi. Şimdi oldu yükü 2VC. Yani bunun yüküne ben QQ desem burada Q, burada 2Q demeliyim. Ana kol yükü mesela 3Q'ya çıktı. 2Q iken 3Q'ya çıktı. Yani pilden daha çok diyelim ki yük çekmeye başladı gibi yorumlar ne yapılabilir? Yapılabilir. Evet sevgili gençler. Şimdi farklı bir örnek var elimizde. Şimdi birinci durumda sığası 10 mikrofarad olan bir kondansatörümüz var. Burada şekil 2'de ne yapmış? Araya bir yalıtkan koymuş. Yalıtkanın dielektrik sabiti boşluğa göre 2 kat büyük. Burada ise iletken yerleştirmiş. Şimdi şekil 2'de ve şekil 3'te acaba SIĞA nasıl değiştirmiştir? Nasıl değişmiştir? Buradaki sığamız arkadaşlar C1 diyelim istersek buna C1 diyelim. Epsilon 0, bu alanlar A olsun mesela. Hep levhaların alanına A demiş olalım. A bölü D mesafesi kaç? 3x. Şimdi buraya demiş ki 10 mikrofarad. O zaman epsilon 0 A bölü X gördüğüm yere ben ne yazabilirim? 30 mikrofarad yazabilirim. Tamam. Burası ya da kısaca C olsun mesela bu ifade. Buraya geldiğimizde araya yalıtkan koyduğumuzda ne oluyor? 3 tane bölge oluştu. Bakın bölgelerin bir iki tanesinde hava var ya da boşluk var. Bir tanesinde yalıtkanımız var. 2 kat daha büyük. Şimdi biz epsilon A bölü X şurası bizim için nedir? Epsilon 0 A bölü X'tir. Ben buraya ne yazabilirim? Epsilon A bölü X'i arkadaşlar 30 mikrofarad yazabilirim. Tamam, benim devremde sanki 3 tane sığaç var ve bu arkadaşlar şurası 30 mikrofarad oldu. Yan taraftaki şu bölgede arkadaşlar epsilon 0 A bölü X, o da 30 mikrofarad. Aradakine geldiğimde bunun da arkadaşlar epsilon değeri 2 kat daha büyük olduğuna göre SIĞA neydi? Epsilonla doğru orantılı. O zaman ben buraya 60 mikrofarad yazabilirim. 3 tane seri kondansatörüm var. 30 var, 60 var, 30. 2 tanesini halletsek, bunların iki tanesini şöyle halletsek ne olur? Seri olduğu zaman ne yapıyorduk? 2'ye bölebiliriz bir tanesini. Özdeş çünkü bunlar. Yani 15 mikrofarad. Çıkan 15 ile 60 arkadaşlar birbirine seri olduğuna göre çarpımlar bölü çarpımlar bölü toplamlar yapabiliriz. Tamam. Ne oldu? Burası 15, burası 75. 15 ile 75'i sadeleştirirsem şurası arkadaşlar 12 mikrofarad oldu.
Şekil 3'e geldik. Şekil 3'e geldik. Burada ise araya ne konmuş? İletken koymuş. Yani burada bizim iki tane sanki artık sığacımız var. Biz böyle düşüneceğiz. Şurası epsilon 0 A bölü X olduğuna göre ben yazabilirim buraya 30 mikrofarad. Buraya da 30 mikrofarad yazalım. Seri 2 tane olduğundan dolayı 15 mikrofarad çıktı. C3 değerimiz. C2 ne çıkmıştı? C2'de 12 mikrofarad çıkmıştı arkadaşlar. Böyle ilginç bir soru. Bunu da geçelim. Ve son olarak kondansatörün doğru akımdaki davranışını anlatan bir soru aslında. Ona değinen bir soru. Burada bakın iki tane kondansatör var. Devre bizim gözümüzü korkutmasın. İki tane de direnç var. Şimdi doğru akımda ne oluyor? Burası yüklendi arkadaşlar. Yine buraya geldik. Bu da yüklendi. Yük dengesine kavuştuğu an kondansatörün bakın arkadaşlar yük zaman grafiği, yani ne yapar? Kondansatör sonsuza kadar yüklenmiyor. Belli bir yük değerine gelene kadar yükü artar ve orada kaldı. Şimdi QT grafiğinin arkadaşlar eğimi, akımı biz şöyle tanımlıyoruz. Zamanla değil mi? Devreden geçen yük miktarı. QT grafiğine sahipsek biz ne yapabiliriz? Akım zaman grafiği çizebiliriz. Peki bunun eğimi gitgide ne olmuş? Bakın bunun eğimi gitgide azalmış. O zaman bunun akım grafiği zamanla azalıyor ve yük dengesi kurulduğu an akım geçmez oluyor. Yani tıkaç diyorum ben. Buradaki kondansatörler devreyi tıkıyor. Yani çıkan akım yüklü kondansatörden geçme şansı yok. Yüklü kondansatör bu akımın geçişine izin vermiyor. Akımın gezdiği yol bu arkadaşlar. Yani akım buradan çıktı. Dirençler üzerinden devresini tamamlamış oldu. Peki 2 I ile 2 IR, yani bunun voltajına ben 2V desem. Şurası K olsun. Şurası L olsun. Şurası da M olsun arkadaşlar. KL arası 2 IR. Burası da IR olduğu için buraya da V diyelim. Demek ki bu KL arasından beslendiğine göre bunun voltajı 2V olmuş. Bunun da voltajı V olmuş arkadaşlar. Şimdi X'in yüküne Q demiş. Tamam, X'in yüküne Q demiş. Yükü nasıl buluyorduk biz? V ile C'sini çarparak buluyoruz. Evet, X'in yükü bu. Peki Y kondansatörünün yükü acaba nedir? Y kondansatörünün yükü arkadaşlar acaba nedir? Oranlayalım. Buraya Q demiş. Şuradaki oran 2 bölü 3 olduğuna göre Y'nin yükü 3Q bölü 2 olmuştur.